Alo. Efendim patron. İzleyiciler Fortnite istiyor. Tamam patron. O zaman Nvidia Now'da 0 ping geldi. Biliyorsun Türkiye serverı geldi. İstersen onu çekebilirim. Tamam patron, ya, çekip paylaşıyorum. Selamlar millet, fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Gençler bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda Nvidia Now'un TR serverı geldi ve 0 ping Fortnite oynayabiliyoruz bu sayede. Ben bu videoda sizlere onun ayarları nasıl atacaksınız onu göstereceğim. Ve gerçekten 0 ping kasmadan güzel bir internetiniz sayesinde oynayabileceksiniz Fortnite'ı. Gençler videoya geçmeden önce Instagram'ımı hala takip etmeyen varsa çok büyük ayıp eder. Instagram'ım burada çıktı. Takip ederseniz son 5 kişiyi takip edenleri koyuyorum buraya beni. Her videoda böyle koyacağım. Ve son olarak da içerik mağazasına gelelim. İçerik mağazasında içerik yönetici destekleme bölümünde fortbrothers kodunu kullanırsanız benle her pazar günleri düzenli olarak birebir atıyorsunuz. Ve yakında fortbrothers destekçileri özel bir turnuva gelecek. Haberiniz olsun. Videonun sonunda da zaten onunla ilgili bir şeyler bahsettim. Şimdi videoya geçiyoruz. Evet dostlarım, şimdi oyunumuza geçtik. Şöyle bir mutlu mahalleye atlıyoruz. Bu videoda sizlere GeForce Now'dan nasıl 0 ping yapacağınızı, Fortnite'ı kasmadan oynayacağınızı falan göstereceğim videonun sonunda. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam, ilk killimizi aldık şöyle. Gençler bu arada bu videoda şöyle bir challenge yapacağız. Bu videoda artık fazla konuşacağım çünkü sizlerle gerçekten bir şeyi konuşmak istiyorum samimi bir şekilde. Gençler Fortnite kitlesi olarak gün gittikçe çok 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 azalıyoruz. Ben de şu anda Fortnite'ı seven ve oynayan, Fortnite'ı hiçbir zaman bırakmayacak insan sayısını merak ediyorum. Ve bu videoda şöyle bir şey yapıyoruz. Bu videoya like atan kişiler Fortnite'ı gerçekten seven, bırakmayacak insanlardır. Fortnite'ın tamam botmuş. Fortnite'ın has kankileridir, haberiniz olsun. Bütün like'larınızı bekliyorum şimdi. Adam white diyor. Şimdi onu var ya, iki tane mermi atalım. Aha uçuyor. Tamam. Adamı öldürdük. Başka bir yerde adam var mı bakalım? Yok herhalde şu an. Nice, güzel. 35. Gel buraya. Ay sen ne yapıyorsun? Kum mu olacak? Sen kum mu olacak? Gençler bunu da kestik. Ay gördüm yeni adamı. 31. No shot.
Nice.
Gençler bu arada şu videoda şunu paylaşmak istiyorum. Fortnite kitlesi dediğim gibi her videoda bunu söylüyorum. Biliyorsunuz azalıyor gün gittikçe artacağı yerde. Ve ben de Fortnite'da beni destekleyenler özel Use Code FortBrothers'ı içerik mağazasında fortbrothers kodunu kullananlara özel bir turnuva çıkartacağım gençler. Yakında topluluk kısmına çıkartacağım ve bu turnuvaya sadece destekçilerim katılabilecek. Sizler de eğer Use Code fortbrothers kullanırsanız katılabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Bay bay. Evet geldim. Tamam, efsane erittik bunu da. Aha bir tane de adam gördüm şurada. Onu da keseceğiz. Gel buraya. 31 31 31'i kafana vurdum. Gel buraya. Mandanollo sıkıyor bana. İçine giriyor. Adam ne tilt olmuştur. Adam ne sövüyor. Adam bize fena sövüyordur gençler şu an. Circle geliyor. White diyorlar. Öldürdüm. Nice. Birini daha aldık. Hemen şöyle şuna basalım da. Safe fazla vuruyor çünkü. Aha yeni adam. White. Knock. Aldım bunu da. Gençler şimdi videoyu durdurun. O drop'tan ne çıkacak tahmin edin. Bence bu drop'tan Scar çıkacak. Eğer ki doğru tahmin ederseniz yorumunuza kalp atacağım. Tahmin etmeye çalışın. Durdurun, yorumlara gidin. Bir like'ınızı da atın atmadıysanız. Şimdi açıyorum. Açtım. Evet. Bunu tahmin eden varsa helal olsun diyorum vallahi. Başka bir şey demiyorum. Gençler GeForce Now'da şöyle bir şey olacak bu arada. GeForce Now gün geçtikçe Nvidia bunun üzerinde çalışıyor ve artık Google Chrome'dan bile oyun oynayabileceksiniz. Yani bilgisayarı olmayan kişiler bile Google Chrome sayesinde oyun oynayabilecekler. İnternetlerinin iyi olması lazım sadece. Bilgisayar olmasına gerek yok gençler. Bir saniye. Bay bay. Ya internetlerin iyi olmasına sadece gerek var. Diğer türlü her şekilde oynayabilecekler. Haberiniz olsun ve 0 ping fortnite oynayacaksınız. Hani eskiden beri 0 ping fortnite oynama hayali olanlar var mı? Bu videonun altına yazsın. Gerçekten benim hep vardı 0 ping'den. Mesela merak ediyordum çünkü 20 pingle 35-40 pingin arasında bile dağlar kadar fark var. Düşünün 60 ping'den Türkiye yabancı Avrupa serverından Türkiye serverına geçiyorsunuz. 60 ping düşüyorsunuz. Gerçekten o kadar iyi olur ki editleriniz falan. Bence bir deneyin. Videonun sonuna bekleyin, izleyin. Haberiniz olsun. Bir tane daha adam var. Bir saniye onu da öldüreyim mi? Hello. Bye bye. Oo, buna o zaman güzel bir vuruş yapalım. Buna güzel bir vuruş yapalım da bu nerede?
Ve öldürüyoruz. Azmin zaferi, güzel bir win aldık. Şimdi de sizlere 0 ping ayarını nasıl açacaksınız Nvidia Now'dan? Bu GeForce Now'un 0 pingini kimler yapabilir? Onlarla ilgili konuşacağız gençler. Buraya kadar izlediyseniz, Instagram'ımı da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Instagram'ı takip edenler buraya çıktı. Son Instagram'ı takip edenler her videoda koyacağım bundan sonra. Siz takip edip videoya çıkabilirsiniz. Şimdi geçiyoruz. Dostlarım, açıklama kısmında vereceğim Evet dostlarım, açıklama kısmında vereceğim GeForce Now linkinden GeForce Now'u indirebilirsiniz gençler. TR server'ı geldi. Ben bu videoda sizlerle TR server'ında oynamadım ve ama TR server'ı geldi. Sizlere nereden açılacağını, ayarını göstereceğim. Gençler, bu bölüme geliyorsunuz sol üst taraftan. Burada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmından burada bölümler var. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada sizde TR server'ı olacak. Ben TR server'ını kapattım. TR server'ı olacak sizde ve hatta şöyle bir bazı YouTuber'larınkini koyayım buraya.
What? Oğlum ne oluyor?
Diyeceğimiz teknoloji arkadaşlar, Nvidia'nın GeForce Now teknolojisi. Ne yaptığını anlatayım size. Siz oynuyorsunuz. Bilgisayarınızda oyunun kurulu olmasına gerek yok. Ankara'dan bir tane bilgisayara bağlanıyorsunuz. Sadece bir tık iyi internet istiyor bu sistemin çalışması.
Bir de oyunu
Tıklıyorum. Buradan sunucu konumu var. Gördüğünüz gibi TR Turkcell 1.
Evet gençler, diğer YouTuber'larda da gördüğünüz gibi burada TR server'ı yazacak siz indirdiğinizde. Ben de eski sürümü yüklü. TR server'ı yazdıktan sonra da seçeceksiniz. Buradan sonra geleceksiniz. Seçtikten sonra konuşamadım biraz, hemen bir sakin olayım. Oyunlara geleceksiniz. Buradan oyunlar kısmından da Fortnite mesela geleceksiniz. Oyna diyeceksiniz. İnternetinize göre size güzel bir, ne kadar iyi internetiniz varsa o kadar güzel görüntü, o kadar yüksek FPS sağlıyor. İnternetiniz güzel değilse yapmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki Fortnite videolarında görüşmek dileğiyle. Instagram adresimi takip etmeyseniz vallahi ayıp edersiniz. Hoşçakalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.